Yaratılış Destanı.
Yaratılış Destanı, en eski Türk destanıdır. Türk mitolojisindeki en derin anlatılardan biridir. Özellikle Altay Türkleri arasında anlatılagelmiş olan bu destan, Türklerin evrenin ve insanın yaratılışına dair kadim inançlarını yansıtır. Destanın kökeni Sibirya bölgesindeki Altay Türkleridir. Tanrı, evrenin yaratılışı, iyilik, kötülük, insanın ortaya çıkışı destanın ana temalarıdır. Destandaki en önemli figürler, Yüce Tanrı Ülgen ve yeraltının efendisi Karahan'dır. Yaratılış Destanı'nın, Radloff ve Verbitski tarafından derlenerek yazıya dökülmüş iki versiyonu vardır. Her ikisinde de birbirine benzerlikler ve farklılıklar vardır. Örneğin Verbitski'nin versiyonunda Tanrı Ülgen adıyla geçer. Radloff isim vermeden sadece Tanrı olarak ifade eder. Radloff'un derlemesi çok daha uzun ve daha ayrıntılıdır. Yeryüzündeki yaratılışları ayrı ayrı anlatır. Destana göre başlangıçta yerin, ayın, göğün, güneşin olmadığı ve her yerin suyla kaplı olduğu bir dönem vardı. Sadece Tanrı Kayrahan, Kuday, vardı. Kuday Han, kendi yarattığı Erlik adlı kişinin kötülükleriyle mücadele ederken yeri, insanları, bitkileri, hayvanları ve göğü yarattı. Daha sonra Kayra Han insanlardan ayrılıp gitti. Önce ulu kişi, daha sonra da Ağaca Dağ görevlerini tamamlayınca onları da yanına aldı. Şimdi destanda geçen önemli karakterler hakkında kısa bilgi verelim. Kayra Han, Kuday destanın baş kahramanıdır. Bazı kaynaklarda Ülgen olarak geçer. Her yerin sudan ibaret olduğu bir dönemde çıkarak, yeryüzünü ve gökyüzünü yaratır. İnsanları, hayvanları ve bitkileri de o meydana getirir. İyiliği ve düzeni temsil eden yüce bir ruhtur. Erlik, destanda Kayrahan'ın yarattığı, önce kişi adını verdiği karakter. Erlik, kıskanç, karanlık ve kötülük taşıyan bir ruhtur. Başta kendini beğenir, Kayrahan'a isyan eder ve yeraltına sürgün edilir. Erlik, kötülüklerin ve ölümün kaynağı olur. Doğanay, kuru ağaç dallarından yaratılan ilk dokuz kişiden birisi. Eşi Ece, Kayrahan'ın yasakladığı yerden meyve yiyerek bir meyveyi de Doğanay'a sürer. Bu nedenle Kayrahan tarafından cezalandırılarak ölümlü yapılırlar. Yeni nesiller onlardan üremiştir. Ece, Doğanay'ın eşi. Yılan tarafından kandırılarak Kayrahan'ın yasakladığı bölgedeki meyvelerden yiyerek, yaratılan ilk dokuz insanın cezalandırılmasına neden olur. Gökoğul, Meyter'e yaratılan ilk dokuz insanın ağaçların yasaklanan bölgelerinden meyve yemeleri sebebiyle cezalandırılması üzerine, insanlar kendi yiyeceklerini artık kendileri temin edecekti. Kayrahan, insanlara yenilecek ürünleri, araba yapmayı ve Şeyleri öğretecek Maytere adlı gökoğlu gönderdi. Ulu kişi, Mandışire Kayra Han'ın çok sevdiği Mandıkire adlı ulu kişi, insanlar yeryüzünde sıkıntı çekerken, Erlik'in adamlarının gökyüzünde rahat yaşamalarına üzülür. Ona savaş açar. Ancak Erlik ateş ile vurup onu esir alır. Bir süre sonra Kayra Han'ın yardımıyla güçlenerek gökyüzünü darmadağın eder. Erlik ve adamları, gökyüzünden yerlere dökülerek kayalıkları ve sivri dağları oluşturdular. Kayra Han, Erlik'i de yine cezalandırır. Kayra Han, insanların arasından ayrılırken kötü ruhlarla savaşmak ve insanlara iyi şeyleri, avlanmayı, balık tutmayı öğretmek için ulu kişiyi insanların başına bırakır. Görevini tamamlayınca onu tekrar yanına alır. Gün aşan, Şalime Kayra Han'ın, insanların arasından ayrılırken iyi insanları korumak ve kötü ruhları durdurmak üzere başlarına bıraktığı Şalime adlı kahramandır. Yapkara, Ağaca Dağ Kayra Han'ın, insanların arasından ayrılırken Erlik'in kötülüklerine engel olması için bıraktığı destan kahramanıdır. Kayra Han, görevini tamamlayınca Yapkara'yı da yanına aldı. Alma Ata, Bodosungü Kayra Han'ın, insanların arasından ayrılırken gökyüzünü, güneşi ve ayı korumak için bıraktığı destan kahramanıdır. Şimdi Radloff'un anlatımından bazı bölümlerini verelim. Yerin yer olduğunda, sularla kaplıydı her yer. Ne gök vardı ne de ay, ne güneş, ne de bir yer. Yoktu Tanrı'nın hiçbir işte düşüncesi insanoğlunun işi. Durmadı hiç hilesi. Bir rüzgar çıkarmıştı suları kaynatarak. Tanrı'yı kızdırmıştı, yüzüne sıçratarak. Sanki insanoğlu, bununla bütün oldum. Ben çok güçlendim artık. Tanrı'dan üstün oldum. Ama nasıl olduysa, sulara kaydı birden. Gömüldükçe gömüldü denize daldı yerden. Tanrı'ya yalvarmıştı, sularda boğulur iken. Tanrı bir gün insana, şöyle bir buyruk verdi. İn suların dibine, bir toprak getir dedi. İnsan daldı sulara, aldı bir avuç toprak. Sulardan çıkıp verdi, Tanrısına sunarak. Yaratılın yer, dedi. Tanrı sulara saçtı. Yeryüzü yaratıldı, denizler karalaştı.